Burada resmi prosedürden bahsedeceğiz. Mevzu bahis konu Almanya vizesi. Almanya'ya gitmek istiyor olabilirsiniz. Sigortalı çalışansınızdır, emeklisinizdir, elli altmış yaşına gelmişsinizdir, İkinci sevgiliniz vardır, Almanya'dadır, orada yaşıyordur. Onu çok özlemişsinizdir ve oraya gitmek istiyorsunuzdur. Bunun için bize gelmişsinizdir. Hali hazırda dilerseniz emeklilik üzerinden ilerleyelim. Emeklilik, sigortalı çalışan, işte işveren vesaire bunlardan farklı bir kategoridir. Emekliyseniz ve Almanya vizesine ihtiyacınız varsa çok fazla evrak hazırlamanıza gerek kalmadan vize başvurunuzu yapabiliyoruz. Ve hatta son beş yıl içerisinde herhangi bir Schengen ülkesinden vize almışsanız ve parmağınızı çat diye basmışsanız sistemlerine bir daha gelmenize gerek kalmayabiliyor. Biz sizin adınıza evraklarınızı alıyoruz, hazırlıyoruz. Bunun belli bir resmi prosedürü var bildiğiniz üzere. Yani orada bu kadar rahat olmayabiliyoruz. Her şey güllük gülistanlık geçmiyor. Çünkü muhatap olduğumuz kurum otomat çalışan, belli bir prosedüre göre ilerleyen bir kurum. Biz de bunun olabildiğince pürüzsüz, arıza vermeden diyeyim, ilerlemesi adına size danışmanlık yapan özel bir danışmanlık firmasıyız. Evrak listesini size yolluyoruz. Evraklarınızı hazırlıyorsunuz. Evraklarınız bize geldikten sonra onları bir tarıyoruz. Hali hazırda eksikleriniz varsa bunları gideriyoruz. Az önce bahsettiğim üzere eğer parmak iziniz varsa gelmenize gerek kalmadan evraklarınızı konsolosluğun, yani ilgili konsolosluğun resmi servis birimine yolluyoruz. Operasyon temsilcilerimiz var. Onlar götürüyor bunları. Evraklarınız teslim ediliyor. Daha sonra evraklarınız teslim edildikten sonra bunların belli bir işlem süresi var. İşlemden çıkıyor. Daha sonra biz tekrar alıyoruz bunu. Yüz yüze gelmeyebiliriz. Gelip işte bir kahvenin kırk yıllık hatırı vardır deyip kahvemizi içmek isteyebilirsiniz veya zamanınız yoktur, içmek istemezsiniz. Gelmenize hiç gerek kalmadan tüm işlemlerinizi halledebiliyoruz. Yeter ki durumunuzu anlatın bize. Müşteri temsilcilerimizi arayabilirsiniz. Çok özel durumlarınız vardır. Bilemiyorum yani eşiniz buradadır. İşte Almanya'da senelerdir görmediğiniz bir kız kardeşiniz vardır. Onun size davetiye göndermesi gerekiyordur. Veya davetiye gönderecek biri yoktur. Sadece bir otel rezervasyonuna ihtiyacınız vardır. Ama otel rezervasyonu ben satın almak istemiyorum diyebilirsiniz. Bla bla bla. Bunlar çok spesifikleştirilebilir. Yani durumunuz sizin kendi özel durumunuz. Bunun için müşteri temsilcilerimizi aramanız ve durumunuzu, hali hazırdaki durumunuzu eksiksiz anlatmanız gerekiyor. Her birey bir başvuru, her başvuru kendine göre özel bir başvurudur. Bu yüzden genel bir başvuru yoktur aslında. Kişiye özel başvuru vardır. Biz bunun için varız. Olay burada karmaşıklaşıyor diyebilirim size. Dilerseniz istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Telefon trafiğine takılmadan bin bir tane e, telesekreterden ikiyi tuşla, üçü tuşla, beşi tuşla, yediye atla gibi şeyler olmadan direkt müşteri temsilcisine ulaşarak bizlere ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi gelip kahvemizi içebilirsiniz. Tanışırız. Daha sonra işlemlerinizi başlatırız.